Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hunger Games oynuyoruz.
Ben
Ee, lanet olası hackerlardan. Bakın ettiğim küfürlere bakın. Ee, şurada göstereyim.
Barış yan yanayız.
Ettiğim küfürlere bakın. Yani o kadar bir sinirlendirdiler. Artık hack, hackerlar bizi. Beni. Ya çok fazla diamond kılıç buldum ve hepsinde de öldüm. Çünkü hepsi hacker'dı.
Barış ben orada.
Push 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 push. Abi pushla.
Push mu?
Kuşlar bende.
Olur.
Aha Gapple. Ee, taş kılıcını istiyorum ve iki tane diamond, yes. Yes. İki tane diamond. Woohoo.
Abi kılıç bulmam lazım.
Abi benim iki tane taş kılıcım var. Aha adam bana demir attı. Adamdan da iki tane diamond çıktı. Gel gel. Sekiz tane diamond'ım var. Neredesin?
Ee, ortaya gelebilirim istiyorsan.
Gel çabuk gel. Diamond şey yapıyorum. Anladım.
Geldim ben. Bir adam kessem mi acaba? Durumu nasıl merak ediyorum. Aa adam çıktı lan oyundan.
Gapple'ım maple'ım da var. Demirim var.
Ben ortadayım, ortadayım ben.
Hani göremiyorum. He. Aha adam geliyor. Bekle bekle bekle.
Ninja otuz bir.
Aha onu da kestim. Ee, üç kişi kaldık abi. Çoğunu da ben kestim.
Şey, Diamond kılıç aç.
Al şunu. Aha gel gel gel. Alma hiç, alma alma onları hiç. İki tane diamond kılıç yapıyoruz sana ve bana. Sekiz tane Steam, sekiz tane diamond'ım var.
Kalanlarıyla, kalanlarıyla da bir şey yap.
Kendime yapacağım, tamam mı?
Bak.
Sıkıntı olur mu?
Videoyu ben çekseydim bana yapacaktın yani.
Abi al sana şunları atayım. Ee, al. Al elmas kılıcını al.
Geldim. Setin var mı hiç?
Benim mi? Maalesef.
Chest'leri ara. Chest'lere bak, bazıları bu boş bırakmış. Neyi yaptın? Diamond bot mu yaptın?
Ee, yapabileceğim tek bir kafalık bir de o vardı.
Ha, adam sevgilisi olan demiş ya.
Abi yoksul var ya valla.
Gel.
Abi gel hadi ben gidiyorum.
Geldim.
Gel zaten üç kişi kaldık ya, o bir kişiyi de gel kesek.
Orayı ben aldım, orayı ben aldım. Çıkma, orayı ben aldım.
Abi gel zaten bir kişi kaldı, onu da kesek, one v one atak. İyi olan kazansın. Şimdi ikimizin de diamond'ı var. Abi şimdi seti iyi olan kazanacak büyük ihtimalle.
Yani sen.
Ee, şu an benim setim daha iyi fakat chest'ten çıkacak, çıkacakları hiç bilmiyoruz ikimiz.
Bir ay bulsam alırım lan.
Abi ama benim setim galiba biraz çok ama çok daha iyi. Biraz çok ama çok daha iyi. E şeyden dolayı abi, benim elmas bot var ya.
Benim bildiğim elmas bot yarım şey veriyor. Değil mi?
Yarım.
Yarım.
Aynen.
Bir buçukmuş.
Ha, hackerlar gidiyor ki.
Bak güzel.
Abi hackerlar var ya, o hackerlar.
Tier ikiyi almamışlar. Lollar.
Hadi.
Tüm Tier ikileri almamışlar.
Mallar ya. Abi ben aldılar sandım, gitmedim ya. Ay.
Al bak. Şeyden e, Tier iki'den bot çıktı. Tier iki olmayandan baş çıktı. Ay.
Chest plate.
Şey, e, A filan deathmatch'ini
beş dakika. Oha, üç tane cep Gapple'ım var.
bana yok mu?
Yok. Şaka yaptım.
Bir tane atsana.
Neredesin?
Geldim. C. Arkana bak. Abi Iron set olmuş adam.
Aha. Bu sen misin?
Yok o ben değilim, gördüm ben.
Aha gel. Aç yap, aç yap. Çık önüne, çık önüne çık, ben dalacağım.
beş yüz doksan yedi.
Aha dalıyorum. Adam hiçbir şey yok. Kestim.
Yemin et. Ya bana bir tane Gapple atar mısın?
Vallahi. Gel yanıma.
Neredesin? Neredesin?
Burada.
Aa, başka bir adam daha var.
Aha. Oha, nasıl dört kişi miyiz biz hayatta?
Ya hack. Hack ya. Öldüm.
Oha, harbiden hack. Ben Diamond kılıçla kovalayacağım onu. Öldüreceğim abi, bana ne? Kankamı öldürdü.
Of of.
Kestim be.
Helal.
G G what play?
Kazandın mı?
Hayır. Abi tek one v one atacağız.
Oo, inşallah kazanırsın kardeşim.
Amin karşım. Bir yay, bir yay daha eder. Bir yay. Uuu, çok zekiyim. Oha, dokuz tane Gapple'ım var.
Oha.
Aa dive. Ah, kestim. Evet arkadaşlar, e, bir tane bile hacker çık çıkmadı karşıma, aslında çıktı.
Helal.
Evet, e, görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar. E, bu bölümde kazandık. Bay bay.